İş adamı Agah Karaçay'ın az sonra ekipler eşliğinde şubeye getirileceği öğrenildi.
Agah Bey, arka kapıdan girin.
Arka kapıyı korkaklar çalsın. Ben arka kapı bilmem.
Anne, bizi de çekecekler mi?
Bekle hanımefendi, görmüyor musun dışarıya?
O adamın curcunasını bekleyecek halim yok.
Çayımı kahvemi içtikten sonra konuşacağım sizinle.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun, ifadenizi benim odamda verebilirsiniz.
Estağfurullah.
Ben Civan Yılmaz'ın annesiyim. Oğlum nerede?
Baştan başlıyoruz. En baştan. Uyuşturucu teslimatını kime yapıyordun?
Abi uyuşturucu falan değil, ben yüzük götürüyordum ya. Hediyelik yüzük götürüyordum.
Teslimat emrini kimden aldın?
Abi gözünü seveyim bak, öyle emir memir teslimat falan yok. Hediye var ya, hediye.
Karaçay mı verdi hediyeyi?
Teslimat emrini Agah Karaçay mı verdi?
Ünlü iş adamı Agah Karaçay'ın ifade vermek üzere az sonra şubeye getirileceği öğrenildi. Agah Karaçay'ın şirketine ve evine eş zamanlı operasyon yapıldığı söyleniyor. Fakat birinci asıl şüphelinin şoförü olduğu ve bundan dolayı ifade vermek üzere emniyete getirildiği öğrenilmiş bulunmakta.
Bittik biz. Bir gecede bittik biz.
Eş zamanlı yürütülen narkotik operasyonuyla az önce Agah Karaçay'ın gözaltına alındığı bilgisi elimize ulaştı. Karaçay'a ait holding binası ile birlikte Karaçay Lojistik'e ait nakliye tırları da narkotik ekipleri tarafından aranıyor.
Kardeşim bağımlı mı? Yoksa sadece kuryelik mi yapıyor?
Ne diyorsun ya? Ne kuryesi, ne bağımlısı?
Ben demiyorum canım, polis diyor. Polis kardeşini yakalıyor ama sırf ruhsatta benim babamın adı yazıyor diye babamı gözaltına alıyorlar.
Ben bu filmi daha önce izledim, tamam mı? Önce hırsız ilan ettiniz. Şimdi de kurye mi oldu kardeşim?
Bak bu öyle araba aşırıp sağa sola vurmaya benzemez hemşire. Kardeşim bu sefer çok ama çok tehlikeli bir yere gitti ve eğer bu yediği halt benim soyadıma bulaşırsa bunun bedelini tek başına ödemez, haberin olsun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Geçen sefer devletin yolladığı avukat gelmişti. Hani nerede?
Gelip ne yapacaksın babaanne? Biz de çırpınmaktan başka bir şey yapamıyoruz ki zaten burada.
O adam avukat ordusuyla girdi içeri. Benim oğlum tek başına.
Hanımefendi, oturup bekleyeceksiniz. Ben size bilgi veremem, bir şey bilmiyorum.
Allah aşkına babaanne. Alıştık artık zaten. Her hafta karakoldayız, görmüyor musun? Hem bak Cemre gelsin. Ben annemi ona devredip geleceğim, anlatacağım her şeyi sana. Şş, kız babaanne. Cenk Beyler geldiler mi acaba evlerine?
Ben sana haber vereceğim Neriman Ana. Sen ağzını açmadan oturup bekleyeceksin. Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Nasıl ineceğiz buradan?
Bizimkiler nerede?
Ya kapıyı açacak mısın? Burada böyle duracak mıyız? Benim annemin yanına gitmem lazım.
Tamam, 3 deyince. 3.
Ya ne diyorlar? Ne sevgilisi?
Kardeşinin derdine düştüm diye ne halt ettiğini unuttum sanma. O odada ne yaptığının hesabını verene kadar da bana anne deme.
Tuzak diyorum. Komplo. Başka bir şey demiyorum. Bu benim şahsıma yapılmış alçakça bir komplodur. Tuzak. Tuzak. Tuzak.
Agah Bey, tepkinizi anlıyorum. Biz de görevimizi yapıyoruz. Avukatların da belirttiği gibi lütfen sorularımıza daha somut yanıtlar verin.
Somut. Siz Karaçay tekerinin nasıl döndüğünü bilir misiniz komiser bey? 35 yıldır dönüyor o teker. 35 yıl. Değil yasa dışı işler, bugüne kadar tekerimize bizim çamur bulaşmadı, çamur. Şimdi Agah Karaçay'ın ifadesidir. Yaz oraya. Kimse, hiç kimse Karaçay'ın dalından bir yaprak koparamaz. Yaprak.
Malları Agah Karaçay mı verdi? He?
Abi Fethi verdi diyorum, Fethi.
Malları Agah Karaçay mı verdi?
Abi Fethi verdi diyorum, Fethi. Damla Hanım'ın kankisinin şoförü Fethi verdi ya.
Ulan! Oğlum. Bak Damla Karaçay'ın kankisi Serra Basmacı'nın ifadesine başvurduk. Bil bakalım ne söyledi. Bak sen şu Allah'ın işine. Hanımefendinin Fethi diye bir şoförü yokmuş.
Duydun mu? Hanımefendinin şoförü yokmuş.
Şimdi bir daha soruyorum. Malları Karaçay'dan mı aldın ha? Ha? Hadi.
Abi Fethi verdi diyorum, Fethi! Çakma şoför Fethi verdi!
Anne bak ben...
Yavrum siz daha fazla durmayın burada. Bak kardeşin çıksın. Midesini mi üşüttü, ne oldu? Siz gidin babaannenin yanına. Soğuk burası.
Sinsisin sen. Sinsisin Cemre. Sinsi.
Anne, moralimizi bozmayalım. Bak biz bunu daha önce de yaşadık. Burada ne döndüğünü biliyoruz. Birileri yine kendine kurban seçti.
Kimseye kurban olmayacak benim oğlum.
Olmayacak. Olmayacak anne. İyi misin sen?
Ben iyiyim. İyiyim ablacığım da. Sen böyle üşütme.
Yavrum keşke üstüne bir şey alsaydın.
Paldır küldür fırlayınca
Ha. Cenk Bey'le fırladınız herhalde öyle paldır küldür ha abla.
Abuk sabuk konuşma ablanla. Kapıda karşılaştılar belli.
Hanımefendi, oğlunuzu atan avukat geldi. Buyurun.
Hadi yine iyisin. Yalan söylemene gerek kalmadı. Annem maşallah senin adına bir güzel salladı.
yalan söyleyecek bir şey yok. Fırsat olmadı. Anlatamadım ne olduğunu.
Bir açıklaması var yani. Telefonda biz geliyoruz diyorsun. Bir geliyorsun kol kolası. Bir açıklaması var yani ha?
Var. Seni hiç ilgilendirmeyen bir açıklaması var.
Ben ilgileneceğim seninle ablacığım. İlgileneceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.